Merhabalar, yepyeni bir haftaya giriyoruz. Sevgili akrepler, yükselen burcu, ay burcu ve kendi akrep olanlar. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Biliyorsunuz sizi yöneten Mars. Mars nerede? Bu hafta Terazi burcunda ilerliyor. Merkür'le birlikte geçtiğimiz hafta Perşembe günü Terazi burcuna geçmişti ve sizin on ikinci ruhsal evinizde. Hayatınızda kendinize hiç e, karıştırmayacak kadar bir sürü konular, düşünceler beyninizde böyle e, cıvıl cıvıl kaynıyor. Çok şey yapmak istiyorsunuz. Planlarınız var. Planlar bozuluyor, yapılıyor, bozuluyor. Öfkeleriniz var. Bazı insanlara çok kırgınsınız, kızgınsınız. Onlara acaba şöyle diyorsunuz, söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi? Bunu söylesem acaba beni yanlış anlar mı? Yok, ben ona bir planlı ve e, projeli bir şekilde çıkayım. Ama olsun, yapmasam da olur. Bir şeyleri konuşmasam da olur. Böyle içselliğinizle ilgili, iç e, dinamiklerinizle ilgili problemler var. Ama bunu sevgili akrepler dışınıza çok belli etmek istemiyorsunuz. Venüs sizin burcunuzda. Venüs nasıl bir burçtur biliyorsunuz. Duygusal tarafınız çok fazla. Ta, karşıt ev boğanın yöneticisi. Venüs akrepte birazcık zayıf çalışır. Yani hislerini çok ortaya çıkaramaz, gücünü ortaya çıkaramaz, romantik tarafları ortaya çıkaramaz, daha bir derinleştirir, içselleştirir. İçinizde yaşarsınız bütün duyguları. Çok fazla anlatmak istemezsiniz. Anlatamadığınız duygular içinizde karışır kalır. Yani ne yaparsanız yapın, ne ederseniz edin, Venüs Akrep Burcu'nda birazcık zorlar sizi. Tabii ki tam Akrep'in karşısında bir Uranüs var. Uranüs de retro yapıyor. Eski olayları kafanıza taktınız sevgili akrepler. Niye taktınız siz de bilmiyorsunuz. Düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, bir türlü işin içinden çıkamıyorsunuz. Çünkü aynı zamanda Mars, Merkür, Güneş size baskı yapıyor. Özellikle hafta ortasında Mars'ın, Merkür'ün ve Güneş'in baskısını çok daha fazla üzerinizde hissedeceksiniz. Evet, plan yapıyorsunuz, plan bozuyorsunuz. Güçlü insanlar, Güneş'in gücü var, enerjiniz çok yüksek. Mars öfkeli bir gezegen ama yapıcı, yaratıcı. Güneş'le birleştiği zaman iş yaptığınız konularda e, elinizden hiçbir şey kaçmaz gözünüzden. Merkür de bu sefer e, Mars'la birleşince e, daha işlek bir zeka yapıyor. Durduğunuz yerde duramıyorsunuz ama bunu yaparken de e, sağlığınıza zarar verebilirsiniz. E, gereksiz konular üzerinde çok fazla düşünebilirsiniz. Çok fazla düşündüğünüz konularda sizi yorabilir. Aman diyoruz, aman dikkatli olun, aman enerjinizi bölmeyin, aman bunları yaparken biraz daha sabırlı olun sevgili akrepler.
Evet, geldik şimdi aşk ve sosyal evinizde pazartesi günü bir dolunay gerçekleşiyor. Bir anda büyüyen bir aşk enerjisi ortaya çıkacak. Hani geçtiğimiz haftalarda ufak ufak başlayan duygusallık vardı ya, hani birbirinize söyleyemediğiniz ve hareketlerinize anlam katarak birbirinize gösterdiğiniz duygular. Bu hafta onlar çok daha ortaya çıkacak ve çok daha güzel olacak. Enerjiniz kendinize daha iyi gelmeye başlayacak. Fakat kıskançlıklar tabii, sosyal ortamlar, kıskançlıklar, duygusal konular, bunlar birbirini tırmalayan konular. Hani güzel başlayan bir ilişki gereksiz bir kıskançlığa dönüşebilir. Aniden gittiğiniz güzel bir yerdeki ambiyansı gereksiz bir kıskançlıkla boğabilirsiniz, bozabilirsiniz. Ama buna çok dikkat edin sevgili akrepler. Evet, bu hafta pazartesi ve salı dolunayın bütün güzelliklerini ve enerjisini kullanacaksınız. E, bu arada muhteşem bir yüksek volüm müzikle ilgili, yaratıcılıkla ilgili, sosyalliğinizle ilgili istediğiniz konuların içinde büyüyen bir yüksek enerji içindesiniz. Çarşamba ve perşembe biraz dikkatli olun. Baş ağrılarınız, boyun ağrılarınız olabilir. İş yaptığınız insanlarla çatışabilirsiniz. Yanlış anlaşıldığınızı düşünüp özür dilemekten de kaçabilirsiniz. Ama bunu yapmayın, içselleştirmeyin hiçbir şeyi. Cuma, cumartesi ve pazar ayın Boğa burcuna geçmesiyle inatçı taraflarınız ortaya çıkıyor. Bazı konularda çok ısrarcı da olabilirsiniz. Beklenmeyen durumlar karşısında bir anda enerjiniz de dağılabilir. Düşündüğünüz konuların karşılığını da alamayabilirsiniz. Ama bütün bunlar sizi çok fazla bağlamasın. Çünkü Venüs zaten sizi çok güzel, çok havalı yaptığı için karşı tarafın ayıyla, ayıyla birleştiği için ilişkiler konusunda ille de ben deyip en muhteşem saatler size bekliyor. Özellikle hafta sonu muhteşem iki gün yaşayacaksınız diyoruz. Siz sevgili akrepleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.